Herkese merhaba arkadaşlar. S26 Ultra'nın detayları artık çok netleşmeye başladı ve ben bilgilendirme videosu olarak bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle kanalıma abone olmayı, S26 Ultra çıktığında gayet rahat bir şekilde bu telefonu alıp sizler için inceleyebilmem için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve destek vermek için yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Yorumları sola kaydırıp hype butonuna basarak ücretsiz bir şekilde destek olabilir. Bütçeniz bulunuyorsa da katıl butonuna katılarak beni ekstra destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar S26 Ultra'nın kutu içeriğiyle başlayalım. Teknik özelliklerine yakından bakalım ve bu telefon beklenir mi, fiyatı ne kadar olacak ve alınır mı? Bu soruların hepsine cevap verelim. Öncelikle S26 Ultra'nın yani telefonun içerisinden yine arkadaşlar kalemimiz çıkacak. Yani kaleme ekstra para vermenize gerek kalmayacak. Bir de şarj kablosuyla birlikte gelecek. Fakat yine telefon üzerinde bir ekran jelatini, içerisinden bir kılıf veya şarj aleti çıkmayacak. Bu yüzden telefonu satın aldığınız zaman kesinlikle daha sonradan şarj aletine, kılıfa, ekran jelatinine para vereceğinizi unutmayın. Telefonun fiyatını buna göre hesaplamanız bence çok daha mantıklı olacak. Samsung'un bu saatten sonra telefonlarında bu ekstra donanım ve aksesuarları beklemek de bence doğru olmaz. Ekran konusunda 6.9 inç dinamik AMOLED 2x panele sahip olan 3120'ye 1440 çözünürlüğü civarında bir ekran bekliyorum arkadaşlar. 120 Hz yenileme hızına sahip olacak ve ben yeni bir OLED teknolojisi kullanacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Renkler daha canlı, siyahlar daha siyah, renkler daha renkli, daha doygun ve gerçekten ekran parlaklığı da 6000 nite kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ekran konusunda yapılabilecek en güzel geliştirmeler bence ekranın renklerinin daha keskin, daha canlı olması, parlaklık değerinin arttırılması ve aynı zamanda ekran çözünürlüğünün de bir nebze olsun yükseltilmesi kullanıcıları çok mutlu edecektir diye düşünüyorum. Ekran çözünürlüğü ve parlaklığı arttırılırken kesinlikle pil konusunda da geliştirme yapılması gerekiyor. Aksi takdirde pili çok daha hızlı biter. Ben bu yüzden 6000 mAh'lik 90 Watt'a kadar hızlı şarjı destekleyen bir pil bekliyorum Samsung tarafından. Yıllarca 45 Watt'ta sabit kalındı. Ben bunun artık çok tepki çektiği için 90 Watt'a çıkacağını ve 5500 ila 6000 mAh arasında bir pil beklentim olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü ekranda yapılacak olan OLED teknolojisinin geliştirilmesi, ekran parlaklığının arttırılması ve işlemcide yapacak olan geliştirmelerle birlikte ben pil kapasitesinin arttırılacağını düşünüyorum arkadaşlar. İşlemci kısmında Qualcomm Snapdragon, eğer arkadaşlar Ocak ayında yeni bir işlemci tanıtılacak. Snapdragon 9 Elite diye bir işlemci ve bu işlemcinin de Samsung telefonlarla birlikte tanıtılma ihtimali olduğu söyleniyor. Özellikle geçenlerde Kore'de yapılan arkadaşlar büyük firmaların toplantısı, teknoloji firmaların toplantısında bu tarz anlaşmaların yapıldığı da sızıntılar arasında yer alıyor. Hani bir gidip tavuk kanatçıda birlikte tavuk yediler ya kanat. O toplantılarda bir takım işbirliklerinin açıklanacağı yakın zamanda söyleniyor. Ben Exynos bir işlemci beklemiyorum. Snapdragon'un yeni işlemcisini bekliyorum ve 16 GB RAM, LPDDR5X ile birlikte gelecektir. 512 depolama ve UFC 4.1 ile gelecek arkadaşlar. LPDDR5X ve UFC 4.1 zaten telefonun hızlanmasına ekstra yardımcı olacaktır. Bir de üstüne yeni bir işlemci ve 4.7-5.0 arasındaki GHz bandında olacağını düşünürsek de bence telefonun çok daha hızlı, çok daha akıcı, oyunlarda daha yüksek performans veren ve soğutma odasında yapılan geliştirmelerle birlikte telefonun çok daha geç ısındığı bir işlemci kesinlikle bizleri bekliyor arkadaşlar. Burada yapılacak olan en güzel şey 16 GB RAM'li versiyonunun Avrupa pazarıyla birlikte Türkiye'de de satışa çıkması. Bence bu yapılacak olan geliştirme kesinlikle Samsung severleri de memnun edecektir arkadaşlar. Gelelim şimdi kamera kısmına. Bu arada eğer Snapdragon kullanılırsa, ki inşallah öyle olur arkadaşlar, ben eminim ki bütün yapay zeka özelliklerini Türkiye'ye geldiği andan itibaren hepsini destekleyecektir. Şimdi kamera kısmında ben arka tarafta 200 megapiksel, 50 megapiksel, 50 megapiksel ve 12 megapiksel olmak üzere 4 adet kamera bekliyorum. Ön kameranın da yine 50 megapiksellik bir sensöre sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Yani benim tahminlerim bu yönde. Ayrıca birçok yerde de bu sızıntıyı gördüm. Kameraların diyafram değerleri 1.4 ve 1.2 aralığına düşürüleceği söyleniyor arkadaşlar. Eğer böyle olursa gün ışığında ve gündüz, ayrıca gece çekilen fotoğraf ve videolarda çok büyük farklar yaratılır. Özellikle 200 megapiksel kamerayla çok daha net, derinliği yüksek olan fotoğraflar çekebilir. Video konusunda diyafram değeri düştüğü için gece çektiğiniz videolarda da kesinlikle çok büyük geliştirmeler yaşanır. Bu arada ön kamerayla ilgili bir 50 megapiksel bir de 12 megapiksellik iki tane tahmin var. Ben 12 megapiksellik tahminin yanından geçmek bile istemiyorum. Artık kesinlikle ön kameranın minimum 24, maksimum 50 olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden çıkan sızıntılar arasında 24 ve 50 seçeneğine daha fazla ihtimal veriyorum. Ama açık konuşayım, bence %75 24 megapiksel olacak ön kamera arkadaşlar. Kamera konusunda mikrofon, yakınlaştırma, ses yakınlaştırma, yapay zeka ile görüntü üzerinde oynama, renkleri daha canlı yakalama ve profesyonel modların geliştirmesi olarak geliştirmeler bekliyorum. Yani düşük ışıkta ön kamerayla ve arka kamerayla çekilen videolarda kumlanmanın azalacağını, parazitlenmenin neredeyse biteceğini, üstüne bir de getirilen yeniliklerle birlikte gece çekilen fotoğrafların yapay zeka ile işlenerek çok daha canlı, net çıkacağını düşünüyorum. Bu yapılan geliştirmeler kesinlikle kamera konusunda S26 Ultra'yı çok arkadaşlar iddialı bir yere taşır. Honor Magic 8 Pro'da yapılan, Xiaomi 17 Pro Max'te yapılan geliştirmeleri gördük. Bunun altında kalmayacaklardır. Yeni çıkacak bir telefon. Üstelik daha birkaç ay daha var çıkmasına. Bunları göz önüne aldığımız zaman kamera konusunda çok keskin iyileştirmeler bekliyorum arkadaşlar. Bağlantı konusunda 5G'yi zaten destekleyecek. Wi-Fi 7 ile birlikte Bluetooth 6.0 ve NFC teknolojisi bizlerle birlikte olacak. Yazılım Android 17 ile birlikte gelir diye düşünüyorum. Android 16 değil, 17 ile birlikte gelir diye düşünüyorum. Android tarafında Android 17'nin arkadaşlar daha yenilikçi, daha çok güncellemeye alan bir işletim sistemi olacağını düşünüyorum.
Android 16 var şu anda birçok telefonda fakat 17 bence yeni telefonlarla birlikte tanıtılacak ve telefonlar çıktıktan sonra birçok telefonda Android 17 güncellemesini alacaktır diye düşünüyorum. One UI 8 ile gelebilir ekstra veya 8.5 olacak deniyor adına ama bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi S26 Ultra'nın ülkemizde tam olarak ne zaman satışa çıkacağı konusunda çok fazla soru işareti var. 7 Şubat ve 15 Şubat arasında ülkemizde satışa çıkacağı söyleniyor. Şöyle genelde 22-25 Ocak arasında tanıtılıyor. 7 Şubat ve 17 Şubat arasında da satışa çıkıyor ülkemizde. Benim tahminim yine aynı olur. 20-22 Ocak gibi tanıtılır. 7-8 Şubat gibi de yine satışa çıkar arkadaşlar. S26 Ultra'yı bekleyenler kesinlikle satış konusunda da bir Galaxy Unpacked etkinliğiyle birlikte arkadaşlar hayal kırıklığına uğramayacaklardır. Turuncu renginin çıkacağı söyleniyor. Turuncu yeni bir renk olacak. Özellikle Xiaomi 17 Pro Max'te de gördük bu renklerin çıkacağını ve aynı şekilde iPhone 17 Pro Max'te de alüminyum, fırçalanmış alüminyum ve turuncu renginin birleşimini çokça kez gördük. Burada da yine arkadaşlar bence gövde tasarımı ve iyileştirme konusunda alüminyum güçlendirilmiş alüminyum çerçeve, titanyum alaşım, bunların hepsi kullanılacak. Bir de üstüne turuncuya yakın bir renk eklenecektir diye düşünüyorum. Çünkü belli ki önümüzdeki yılın modası turuncu telefonlar olacak. Biraz daha fazla dikkat çeken, daha simli yapıya sahip olan parlak güzel telefonlar bizleri bekliyor. Telefon camiası renkleniyor. Siyah beyaz artık üçgeninden çıktı. Kırmızıdan da artık çıktık. Birçok renk seçeneği geliyor. Arkadaşlar S26 Ultra'nın şimdi fiyatını soracaksınız bana, biliyorum. Çünkü S26 Ultra'ya baktığınız zaman sadece ne zaman satışa çıkacağı değil, aynı zamanda satışa çıktıktan sonra da fiyatının ne kadar olacağı ile ilgili çok fazla soru var. Ben açıkçası 512 GB hafıza, 16 GB RAM'li modelinin 92.000 liradan satışa çıkacağını düşünüyorum. 92 ve 95 bandında fiyatları bekliyorum. 100 bin liranın üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi S26 Ultra'nın 16 GB RAM, 512 depolamalı versiyonunun 96 bin liralarda anlaşalım. O civarlarda çıkacaktır diye düşünüyorum. Fakat 100'ün üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Eğer telefon çıkana kadar dolar çok artmaz veya ekstra vergiler gelmezse. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sorunuz varsa sormayı kesinlikle unutmayın. Bu arada bu özelliklerle çıkacaksa ve bütçeniz bu fiyatlara kesinlikle elverişli geliyorsa sizler için bekleyebilirsiniz. Çünkü çok iddialı ve yeni işlemcili bir telefon. Üstelik yeni S Pen özellikleriyle kullanıyorsanız da size çok farklılık katacaktır. Eğer dediğim gibi telefonu tam olarak kullanıyor ve bütçeniz müsaitse kesinlikle bekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.